Kadın olmak. Solumda heybetli surlar, Sağımda sonsuz deniz. Sahilde bir kafede fincanımı avuçlamışım, çayımı yudumluyorum. Önümdeki masaya bir çift geldi. Kadın karşımda. Hey Tanrım, o selvi boyuyla endamı narin narin bükülmüş bütün bir çelik parçası mübarek. Bukle bukle saçları omuzlarını süpürüyor, Boynunun kıvrımlarına dolanarak. Gonca bir gül gibi yüzü, Ayazda güneş sanki. Gözleri yıldızlar gibi pırıl pırıl, Aleme hükümdar olur. Yüzündeki nurlu bakış şerleri hayreyler. Kar gibi teni, süte banılmış sanki. Beyaz dişlerini göstererek tane tane konuşması yok mu bir de? Seyri cennet ırmakların huzuru. Nemli, serin bir rüzgar esiyor denizden. Yüzünü göremediğim iri adam ağzından buhar yığınları salınır halde hiddetlenmeye başladı gitgide. Konuşması hızlanarak zaman zaman ve sesini yükselterek. Kıyıya çarpan dalgaların sesinden anlayamıyorum olup biteni. İri iri açılmış gözlerini masanın orta yerine dikmiş, parmaklarıyla oynuyor şimdi kadın. Yüzü ve elleri kül rengi. Tek söz söylemeden duruyor öyle. Arada başını kaldırıp tedirgin. Çocukluğum gelir aklıma böyle zamanlarda. Annemin hüzünlü hikayeleri akar zihnimden. Don vurur vücudumu. Buz kaplar yüreğimi. Bir cellat vurur boynumu. Bilmem kaçıncı kere. Bu topraklarda kadın olmak ne büyük talihsizlik.